Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Bu videoda ekstra ekstra heyecanlıyım çünkü bayram öncesi harika bir hediye haberi aldım. Benim çocuklar Isabel Ebe ile birlikte bana harika bir bayram hediyesi hazırlamışlar. Bu hediyeyi de bana bayram öncesi vermek istemişler. Nerede bu hediye dediğinizi duyar gibiyim. Bu ne Nisan ne de Alicia. Onlar zaten bizdeydi arkadaşlarım. Onlarla oynamaya zaten bayılıyorum ama onlarla oyunlarımı daha da eğlenceli hale getirecek bir aksesuar mı? Yoksa aramıza yeni bir bebek mi katılıyor? Acaba ne? Ben de sizin gibi bu sorunun cevabını bilmiyorum. Çünkü bana bir parkur hazırlamışlar. Bu parkuru çözmem için bana bir yönerge verdiler. Üzerinde tam 5 tane lokasyon var. Bir de soru işareti. Ve sanırım oyuncağımın markası. Tabii ki Our Generation markalı bir oyuncak sahibi olacağım. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu başından sonuna kadar izleyin. Bu heyecanı benimle birlikte yaşayın. Ve sonunda hangi oyuncağa ulaşacağız? Hep birlikte bunu görelim arkadaşlarım. Hadi bakalım nereden başlıyoruz? İlk lokasyonumuz neresiymiş? Wow! Arkadaşlar dondurma yiyeceğiz. Ice cream dükkan. Yani dondurmacı. Hadi gelin dondurmacı aramaya çıkalım. Bu arada bu lokasyonlarda neler olduğunu size söylemedim. Gideceğim de burada ne yapacağım? Her bir lokasyonda birer şifre var. O şifreleri toplayıp hediyeme ulaşacağım. Acaba şifre neymiş arkadaşlar? Bir sürü soru ve bir sürü macera bizi bekliyor. Ben yola çıkıyorum. Macera başlasın. Acaba burası neresi? Aramaya devam edelim. Evet, dondurma dükkanını buldum. İşte burası. İşte burada Lorelei. Hey Lorelei. Sen beni buralarda mı bekliyorsun? Gerçekten bir dondurmacı olmuşsun sen. Araban ne kadar da güzel. Bize biraz arabanı gezdirir misin? <gasps> Arabasının radyosu bile var. Wow! Ne kadar güzel bir dondurmacı arabası müziğiymiş böyle. Sileceklerimiz de çalışsın. Yağmurlu havalarda da mı çalışıyorsun sen? Silecekler yağmurlu havalarda mı kullanılır sadece Gül abla dediğinizi duyar gibiyim. Evet, başka nasıl özelliklerin var? Bu şekilde açarak harika bir dükkana mı dönüşüyorsun? Wow! Üstü açık harika bir dondurmacı dükkanı. Buradan misafirlerine dondurma servis ediyor. Limonata satıyor. Bu işi çok sevdim. Çok eğlenceli görünüyor.
Yeah. I don't wanna be the girl, but I kinda need a word. Well, I'm into you. And oh, I know it's been a long time. I was on the sideline For you. We could go to California
İlk harfimi buldum. C'ymiş. C harfiyle başlayan, acaba içinde C olan ne olabilir? Acaba hediyem Ceylin mi? Biliyorsunuz amacımız bütün harfleri toplayıp gizli şifreyi çözmek. İlk şifreyi buldum. C'ydi. İkinci şifreyi bulmak için beni okula yönlendiriyor. Yönerge kağıdımı çok sevdim arkadaşlarım. Okula gidiyoruz. Hadi bakalım, şimdi güzergahımız bir okul bulmak. Acaba hangi okul? Bu civardaki bütün okulları tek tek gezecek miyim ben Buse? Of, işim çok zor. Hadi yola çıkayım bari.
or anywhere you wanna. As long as I'm with you, I'm alright. And we don't need the drama, we find our own nirvana. So run away with me tonight.
Burası mı? Ama bu okula hiç benzemiyor.
'Cause it feels like I'm dreaming when I'm waking up next to you. And my wild heart is beating because
Giderken de karnımı doyurayım. Galiba kayboldum. İşte buldum. Okul burası. Evet, çok benziyor. Acaba burada hangi şifreyi bulacağım? Arkadaşlar bütün harfleri bulsam ne olacak? Doğru sıralamayı yapamazsam şifreyi çözemem ki. Şifreyi bulmamda bana yardım eder misiniz? Sanki Nisan öğretmeni gördüm. İşte buldum, işte buldum. Merhaba Nisan öğretmen. İyi dersler. <gasps> Özür dilerim, kapıyı çalmadan girdim ama çok heyecanlıydım sanırım, daha okullar açılmadı. Dersler başlamadı ve siz okulunuzu düzenlemek için buradasınız. Ya öğretmen olmak ne kadar kutsal bir görev arkadaşlar. Okullar kapalı, hepimiz tatil yapıyoruz ama öğretmenlerimiz görevlerinin başındalar. Vay canına, Nisan öğretmeni gördüğüme çok mutlu oldum. Onu hep okul zamanı görüyordum. Tatilde öğretmen görmüş olmak beni çok mutlu etti. Neler yapıyorsun yeni dönemde? Nisan öğretmen ders programını hazırlamış. Öğrencilere alacak olduğu malzemeleri buraya dizmiş. Bir liste hazırlamış. Öğrencilere dağıtmak üzere. Zaten şurada bir ay falan kaldı arkadaşlar. Sizin de hazırlıklarınız başladı mı? Yeni okul kaydı, nakiller, kırtasiye alışverişleri, giysi alışverişleri. Bunlardan da bahseder misiniz? Hadi gelin şimdi sınıfımızda dolaşalım. Nisan öğretmenin öğrenciler için hazırlamış olduğu rengarenk portföy, kağıt dosyalar. Teneffüs saatini öğrencilere bildirmek için butona basıyorum ama <gasps> pilimiz mi yok? Pil mi bitti arkadaşlar? Saatimiz de çalışmıyor. Evet, şu anda tatil olduğu için enerji tasarruf etmek için hiçbir enerji kaynağı çalışmıyor sınıfımızda. Bu çok güzel bir şey. <gasps> Sınıfımızın pencereleri hareketli. Sınıf havasız kaldığında pencereyi açıp oksijen depoluyoruz ki beynimiz daha çok çalışsın. Güneş geldiyse ya da projeksiyon çalıştıracağımız zaman sınıfın karanlık olması için ışık geçirmez perdelerimizi indiriyoruz. Aynen bu tarafta olduğu gibi bu şekilde kaldırıyoruz ve tekrar sınıfımızı aydınlığa, ışığa kavuşturuyoruz. İşte böyle arkadaşlarım, sınıfımız muhteşem güzel. Şimdi şifreyi bulalım. Şifre acaba nerededir? Nisan öğretmen bizim için şifreyi nereye saklamış olabilir? <gasps> Kahvenden bir yudum alabilir miyim? Bir dilim elmandan alabilir miyim? Ne kadar güzel, çok lezzetli. Nisan öğretmen bakıyorsun kendine. Arkadaşlar şifre sizce nerede olabilir? Öğrencilerin sırasında mı?
Aa, yok. <gasps> Yandaki sırada olabilir mi? Hayır. Raflarda olabilir mi? Orada da <gasps> mantar panoda asılı olan şifremiz olabilir mi? Bunu öğrenmek için raptiyeyi çıkar Gül abla. Kağıdı da bize çevir Gül abla demeniz yeterliydi. Ne? <gasps> R nokta arkadaşlar. Gitgide zorlaşıyor şifremiz. Ne yapacağım? İşim çok zor. Sizden yardım istiyorum. İki harfim var. C ve R nokta. Acaba nedir? Şifreleri aramaya devam ediyorum. Şimdiki istikamet. Yönergeme bakıyorum ve <gasps> sahile gidiyoruz. Koskoca sahil, deniz. Nerede ne bulacağım bilmiyorum. Bakalım bizi neler bekliyor. Yaşasın arkadaşlar, bulduk. Bakalım bu lokasyonda bizi neler bekliyor ve hangi bebekle karşılaşacağız çok merak ediyorum. Ben gidiyorum. Canım yönergem beni Alişe'ye ulaştırdı. Evet bebeğimiz galiba Alişe arkadaşlar. Yoksa ay saç rengi çok da Alişe'ye benzemiyor. Deniz gözlüğünü de takmışsın çilli kız. Arkadaşlar Nisan'dan başka çilli bebeğimiz var mıydı bizim? Bu kız evet küpeleri olan bebeğimiz arkadaşlar. Sanırım ismi İpek. Nehir. Neydi arkadaşlar ismini unuttum. Alişe olmadığını anladık. Siz soruyu anladınız. Hadi yorumlara. <gasps> Ne kadar güzel bir deniz topun var. Birlikte oynayalım mı? Ne kadar güzel kumdan bir kaplumbağa yapmışsın. Ben de yapabilir miyim? Arkadaşlar deniz kabuğu buldum. Hem de bu dev bir deniz kabuğuymuş. Ne kadar da kalın. Bakın cam gibi ses çıkartıyor. Minik bir deniz kabuğunun parçaları. Kim parçalamış acaba bunları? Evet ben kaplumbağa yapacağım ve sonra yönergemde sırada ne var? At çiftliği. Birazdan oraya gitmiş olacağım ama şu kaplumbağa yapmak istiyorum. Yapamadım. Sen daha güzel yapmışsın. <gasps> Bir de deniz atı yapmışsın. Çok güzel. Bu nedir? Bu bir frisbee. Ananas var üzerinde. Güneş kremini sürdün mü? Sürmüşsün. Güneş yağını sürdün mü? Bronzlaşmak için buna da ihtiyacın var. Tabii istiyorsan. Paletinin tekini bulamıyordum. <gasps> Sen bayağı bir günü bitirmişsin burada. Bayağı bir oynamışsın. Peki bu valiz neyin nesi bebeğim? Bonen de var, fotoğraf makinen var. Tam teşekkürlü bir şekilde plaja gelmişsin sen. Ama sen de benim bir şeyim varmış. Hadi ne olur verir misin? Bebeğim uyansana. Tamam keyif yapıyorsun ama. Aa, arkadaşlar uyanmıyor bebeğim. Dinlenmeye geldim, beni rahat bırakın diyor. O zaman kendi çabalarımla bulacağım. Şifremiz burada arkadaşlar ama nerede? Şifreyi bulmak için bana yardım eder misiniz? Şifreyi bulmak için işte bu paleti kullanacağım. Ne yapacağım? Şifre görünür bir yerde yok. <gasps> Valizin içinde olabilir. Evet. Görünür bir yerde yok dedim. Valizin içi hiç aklıma gelmedi. Açalım, açalım da bulamayalım. Doink arkadaşlar. Acaba şapkanın içine mi sakladın? Doink, burada da yok. Acaba üzerine mi oturdun?
Hayır, burada da yok. Aklıma başka bir yer gelmiyor arkadaşlar. Hadi gelin kolları sıvayalım. Ve kumu eşelemeye başlayalım. Kesin kumun içine saklanmış bir yerdedir. Şifre neredesin? Şifre. Şifre neredesin? Şifre. <gasps> İşte buldum. Hem de F harfi arkadaşlar. Ne bulmuştuk? C, R, F. Bu ne olabilir? Gitgide zorlaşıyor arkadaşlar. Daha hiç sesli harf çıkmadı. İşim çok zor. Sizin bana yardım etmeniz kesinleşti. Hadi şimdi gidelim. Yönergemizin gösterdiği dördüncü lokasyona. Nereye gidiyormuşuz? <gasps> Bitter'e gidiyoruz arkadaşlar. At çiftliğindeyiz. Orada görüşürüz. Galiba bulamayacağım. Çok da yoruldum. Çok da terledim. Hava da kararmak üzere. İlk gittiğimiz yerde at çiftliği falan bulamadım. Yönergeyi bozup araba şifresine geçmek istemiyorum. İlle de önce at çiftliğindeki şifreyi bulmak istiyorum. Poyraz beni burası at çiftliği diye getirdi. Bakalım bulabilecek miyiz? Şifremiz burada mı gizli? Atları gördüm. Evet. <gasps> Sanki küçük midillinin arkasında gördüm. Ve üzerinde galiba Kıvanç var. Bizim beyaz köpük atımız oradaymış. Ama yaklaşmaya korkuyorum. Şimdi şifreyi bulmak için midilliden korkmadan Kıvancın etrafında şifre aramaya başlıyorum ama hala çok korkuyorum. Bunu anlayabiliyorsunuz herhalde. Eğerin altında mı? İşte buradaymış ya. Heyecandan göremiyorum bile. Evet, şifremiz A'ymış. A harfini de bulduk. Bütün şifreyi tamamlamak için sadece bir harfimiz eksik kaldı. Şimdi yol arkadaşımı da bulduğuma göre sırada ne var? Araba. Yola çıkıyoruz ve araba arıyoruz. Evet, yollara düştüm. Çünkü şimdiki şifrem bir arabanın altındaymış. Ama böyle yürüyerek bulamam ki. Kilometrelerce yol kat etmem gerekiyor. Bari arabama bineyim. Aramaya arabamla devam edeyim. Araba lokasyonu acaba nerede karşıma çıkacak? İşte buldum. Yaşasın, buldum, buldum, buldum. Wow! Arabanın içinde Edis ve Bahar varmış. Düt düt. Hadi bir radyodan şarkı açın da dinleyelim yahu. Böyle yolculuk çekilmez ki. Uzun yola çıkmışsınız belli ki. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Bakın ne kadar güzel bir araba. Arkadaki bagajı size göstermekten gurur duyuyorum. Bakın burada hiç beklemediğim bir şeyle karşılaştım. Son şifremizi de bulduk arkadaşlar. Son şifremiz E'ymiş. Ne kadar ciciler değil mi? Şöyle kafama toka diye takasım geldi. Harika şifrelerinizin hepsini bulduğumuza göre şimdi hepsini yan yana getirelim. Olasılıkları deneyelim ve şifremizi çözelim. Bakalım ödülümüz neymiş arkadaşlar? Of, çok zor oldu arkadaşlar. Ama değecek galiba. Bütün harfleri bulduğuma inanamıyorum. Sıra kombinasyon zamanı. Bütün harflerimizi birleştirelim. Olasılıkları test edelim. Kombinasyonumuzu kuralım ve şifreyi ortaya çıkartalım arkadaşlar. Açın kapıyı, açın, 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 açın. Açın.
Çok sabırsızlanıyorum. Nerede? Evde olduğunu düşünmüştüm. Oo, hala çok işimiz var arkadaşlar. Hadi gelin kombinasyonumuzu yapalım. Beni burada sürprizin bekleyeceğini düşünmüştüm aslında. Hani beni bu kadar yormazlar diye düşünmüştüm ama hadi harflerimizi şöyle A bulmuşuz. R, C, F, E, R, referan, hayır, ref, ref, refaç, hayır, F başa, fer, ferca. Bu ne demek? E ile şu sesli harflerin yerini değiştirsem. Farce olmadı. Şöyle yapsam. Aa, buldum. Cafer. Cafer mi? Cafer? Arkadaşlar neler oluyor? Cafer de kim? Cafer ne alaka? Aa, kafe? R? Aa, kafe. Cafer değilmiş. Kafe, kafe olabilir mi arkadaşlar? Kafe R. <gasps> Buldum. Retro cafe mi yoksa? Ya arkadaşlar retro cafe olabilir mi? Edis hadi gel Cafer arayalım. Ay pardon, kafeyi arayalım. Retro kafeyi. Acaba nerede? Hiçbir yerde görünmüyor. Çok yoruldum ama pes etmeyeceğim. <gasps> O da ne arkadaşlar, büyüleyici değil mi? Muhteşem değil mi? Kocaman, devasa, hem de interaktif, hem de müzikli, hem de gerçek ötesi arkadaşlarım. Çok güzel bir retro kafem oldu. Bayram hediyem çok güzel arkadaşlarım. Siz de beğendiniz mi? Hadi gelin onu inceleyelim. Wow arkadaşlar, şunun güzelliğine bakar mısınız? <gasps> Donatlar ne kadar iştah açıcı görünüyor. Cupcake'ler, milkshake'ler ne dersiniz? Saklama kapları. <gasps> Taco bile var. Hamburger, patates kızartması, elmalı turta, pasta, her şey var arkadaşlarım, yaşasın. Karnımız bayramda iyice doyacak. Kahvaltı menüsünü de göstermeden edemeyeceğim ama böyle olmaz ki. Hadi açalım. Ya da açmayalım. Bir sonraki videoda açalım. Ya da bayram sonu açalım arkadaşlarım. Bayram hediyem olan retro kafeyi ne zaman açalım? Buna sizler karar verin. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu serüvende beni yalnız bırakmadığınız için çok çok teşekkür ederim hepinize. Bir sonraki videoya kadar sizi çok özleyeceğim ve video sonu kalbimi şöyle gönderiyorum. Bu mükemmel hediye için çocuklarıma, size ve İzabel'e bir teşekkür ediyorum. Bu videoda hemen bir dikkat sorusu sormak istiyorum. Şöyle bana bir bakın. Bu videoda bende gördüğünüz farkları yazın arkadaşlarım. Çok fazla tüyo vermeyeceğim. Hoşçakalın, siz anladınız.